Merhaba arkadaşlar, Oyun Haritam kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Türk yapımı olan The Quinfall M M O R P G oyununa bakacağız. Artılarından, eksilerinden bahsedeceğiz. Bu arada kanalıma abone olup videomu beğenip yorum yaparsanız sevinirim arkadaşlar. Şimdi oyunun artı ve eksilerine bakmadan önce genel anlamda bir Türk yapımı M M O R P G görmek beni çok sevindirdi. İnşallah daha farklı, daha yeni M M O R P G'ler görürüz. Türkler tarafından yapılan, piyasaya sürülen ve daha iyilerini de görürüz inşallah deyip oyunun eksilerinden başlayalım. Arkadaşlar, M M O R P G olmasına rağmen oyunda optimizasyon sıkıntılarını ben gördüm. Şu an şehrin içindeyim. Ee, son gelen güncelleme ile biraz daha optimizasyonu iyi hale getirmişler. Ama şehrin dışındayken seksen yüz F P S alırken şehrin içine girdiğimde bazen yirmi otuz F P S'lere kadar oyun gerileyebiliyor. Şu an stabil elli dokuz altmış dört K ultra ayarlarda oynuyorum ve iki K'ya düşürdüğüm zaman ya da bin seksene düşürdüğüm zaman aynı şekilde kalite düşmesine rağmen F P S sabit kalıyor sanki. Yani kalite düştüğü zaman F P S'in yükselmesi lazım. Ben dört K'da altmış alıyorsam yani bin seksende seksen doksan F P S'lere kadar çıkıyor olması lazım. Bir optimizasyonda bir eksiklik var bence. Onun haricinde arkadaşlar, e, oyun stili stilinde şu E S C olayı var. Tamam, E S C olayında bu problem görmüyorum. Ama şurada şuraya geldim arkadaşlar. Şu E S C'ye basıyorum. Şu an oyun modundayken ya da kontrol modundayken ikisinde de şunu kapatamıyorum. Yani, e, ayarlara girdiniz, hızlı bir şey yaptınız. E S C'ye tık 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 tık. Aslında bu menüyü kapatmak isterken ekranın tam ortasında sabit kalıyor. Oyuna devam edebiliyorsunuz ama o yok olmuyor. O onu düzeltmeleri lazım benim gözümde. Beni rahatsız etti çünkü P V P esnasındayken ya da, e, mob keserken oyunun sesini kıstım, hızlı bir şekilde devam etmek istiyorum ama bunu yapamadım. Onun haricinde M M O R P G oyunların çoğunda arkadaşlar normalde şu şekilde bir şey olmaz. Şuraya bastığınız zaman eğer şu patikalar üzerindeyseniz, yol üzerindeyseniz şuraya basayım. Oto koşma modu var. T'ye basıyorum. Gördüğünüz gibi otomatikmen koşmaya bas-, başlıyor. Ve E S C'ye bastığım zaman olmuyor. T'ye basmam gerekiyor tekrar iptal etmek için. Yani sadece bir tane tuş atamak ya da M M O R P G ruhunda gördüğünüz gibi Sadece şey yapmak da mantıklı gelmiyor bana. Tek tuşlu oynamak. Onun haricinde şunu yaptınız diyelim. Ben buna karşıyım. Çünkü M M O R P G oyununda kişi oyunu kendi yönetecek. Dünyayı keşfedecek. Şu otomatik gitme olayı hoşuma gitmedi benim. T'ye basıyorum. Normalde buradan ilerlemesi lazım. Görüyorsunuz. Tekrar geri gidiyor. Kendi rotasına girip tekrar gidiyor. Oysa patikadayım. Bunu da çözmeleri lazımdı. Bunu geçtim arkadaşlar. Hemen şuradan iptalleyip onu yok ettim. Onun haricinde yete-, yetenekler bence birazcık hantal kalmış. Yani oyun, e, moduna göre şu şekilde gördüğünüz gibi. Yani şu şekilde basıyorum. Hareket ettiğim esnada yeteneği iptal ediyor. Ben bir okçuyum. Yani uzun menzilli bir şey değil. Şu şekilde ya da P V P esnasında çok gördüm. Adamdan kaçmak için yapıyorum. Yetenek iptal ediyor ve süresi tekrar aktif oluyor. Yani bunu bu kadar uzun tutmanın bir manası var mıdır bilmiyorum. Yapımcılar aklında fikrinde başka bir şey olabilir. Bu bence kötü bir yapı. Onun haricinde, eee inventory'mi açıyorum. Inventory'de arkadaşlar bu şekilde yaratıklardan yüzlerce şey düşüyor. Yani, eee, tamam düşebilir, satabiliriz ama çok fazla içerik var yani. Bu kadar şey ben bir Elder Scrolls'da gördüm bu kadar fazla içeriği. Onun haricinde oynadığım M M O R P G'lerde yani oyunun daha başındayken bu kadar inventory'm dolmuyordu. Niye yani çantam bu kadar doluyor, ağırlık bu kadar oluyor. Onun haricinde arkadaşlar ev alıyorsunuz şehrin içinde on günlük ya da on beş günlük ev aldığınız zaman mükemmel paralar istiyor. Ya da, e, mak-, ne bitki bitki ekeceksiniz. Bitki ekmek için bile sizden çok büyük paralar istiyor oyun. Bu şekilde söyleyeyim, oyun parası istiyor. Hani bir ev kiraladım ben geçen gün. Daha büyük bir ev kiralayacaktım. Hatta göstereyim. Şurada ev var, şurada ev var, şurada ev var. Şuraya doğru bir gidelim. Şu şekilde. Şu evi kiralamak altmış, altmış K, yetmiş iki K, otuz altı K. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Ama oyunun başındayım. üç yüz kırk sekiz gold var. Oyunun başı dediğim yirmi levelim daha. Bir okçu karakterim. Hani bu paralar birazcık pahalı geldi. Onun haricinde, ee, şeyler var. Bitki falan, tarla falan ektiğiniz zaman, biçtiğiniz zaman Birazcık pahalıya kaçıyor. Onun haricinde arkadaşlar kervan var bildiğim kadarıyla. Kervanlar falan fena değil. Ama oyun ilk çözmesi gereken şeylerden biri optimizasyon. Ve oyuna bir kere para verdiğiniz zaman oyunu satın alıyorsunuz. Ama oyun içinde kazan muhabbeti olması da kötü. Bu şekilde geliyorum arkadaşlar. Bak, kostümler, bunları geçiyorum. Destek paketi var. Şimdi negatiflerden konuştuğumuz için bahsediyorum. Gördüğünüz gibi burada destek paketleri var. Bunları almanız gerekiyor kullanmanız için. Destek paketlerini. Bir coin ekle dediğim zaman gördüğünüz zaman gördüğünüz gibi beş dolar, beş yüz V coin ya da V coin diyorum. on dolar, yirmi beş dolar. Çok müthiş paralar. Ve bunları alıyorsunuz. Tekrar gösteriyorum. Destek paketi alıyorsunuz. Bu destek paketleri sizi çok fazla ileri atıyor. Hepsinde ücretsiz yetenek sıfırlama var. Gördüğünüz gibi şunda yok, göremedim. Şunda da yok. Ama ücretsiz yetenek sıfırlaması var. Şimdi ben yeteneğimi sıfırla dediğim zaman deli dehşet paralar isteyebilir benden. Şu an istemiyor çünkü benim var bundan bir tane. Oyuna başlar başlamaz vermişti bana. Yani bu eşitsizliği bir ortadan kaldırılması lazım. Yani şimdilik gördüğüm şeyler bunlar. Oyun on dolar on bir dolar mı? O civarda bir şey olması lazım. Ben indirimdeyken aldım. Bir ay kadar oluyor. Şimdi oyunun artılarına geçecek olursak arkadaşlar, oyunun Türkçe yapımcısının olması, oyunun Türkçe arayüzde geliyor olması, grafik kalitesi, ee, arayüzü ve oyunun içerisinin dolu olması benim açımdan, e, iyi bir şey. Sizin açınızdan da böyledir. Bunlar iyi şeyler. Yani oyunda yetenek ağacı var arkadaşlar. Yetenek ağacında sizi bir karakterle kitlememeleri çok güzel bir şey. Bunu şöyle anlatabilirim. Ee, yay yeteneğine geliyorum. Elime ok giydiğim zaman ok yeteneklerini kasabiliyorum. Yani sen büyücü oldun, büyücüyü değiştiremezsin muhabbeti yok. Gördüğünüz gibi yay kastım. Çift bıçak kastım ben bu karakterde. Arbalet oynamayı da düşünüyordum bir ara. Bunların hepsini açabiliyorsunuz. Elinizdeki silahı değiştirerek tüm yetenekleri aktif edebiliyorsunuz, ilerleyebiliyorsunuz. Diğer artı noktalardan biri arkadaşlar, ee, oyunda birden fazla iş meslek yapabiliyorsunuz. Bu e, bıçakla yerdeki çimleri biçmek olabiliyor. Onun haricinde baltayla ağaç kesebiliyorsunuz, maden toplayabiliyorsunuz, hayvan yüzebiliyorsunuz, oltayla balık tutabiliyorsunuz. Sosyal olarak iyi bir ortam.
Onun haricinde yeteneklerde zincir yetenek muhabbeti var arkadaşlar. Zincir yeteneklerle, e, hızlı bir combo yapabiliyorsunuz. Bu da çok güzel bir özellik. Onun haricinde düşünüyorum, düşünüyorum ne var diye. Şu şekilde haritanın detaylı bir şekilde üç boyutlu gelmesi de çok güzel bir şey. Buradan araştırabilirsiniz, bakabilirsiniz. Oyunun dünya haritasının büyük olması, keşfedilecek yerinin çok olması iyi bir şey. Haritada şöyle şeyler var. Yani bir şey mi kaybettiniz, bir şey mi arıyorsunuz? Şunları aktif edebiliyorsunuz, pasif edebiliyorsunuz. Bunlar güzel şeyler. Onun haricinde zindanlar. Zindanlar güzel bir şey. Benim bu oyunda en çok hoşuma gidenlerden biri de arkadaşlar P V P. Yani levele bakmaksızın iki levelken ya da beş levelken de P V P'ye girebiliyorsunuz. Eğlenebiliyorsunuz. P V P'de sevmediğim bir özellik ise karakteri, yani karşı tarafı öldürmek çok zor olabiliyor. Belki de bu düşük seviye olduğumuzdan dolayı böyle, ama yani bir adamı çok kovaladığımı hatırlıyorum. Adam hiçbir şekilde ölmüyor. Büyücü, okçu, yani savaşçı olarak üç kişi saldırıyoruz. Adam ölmüyor. Kaçabiliyor. İlginç bir şekilde kaçabiliyor. Adama trap atıyorum. Adam ondan bile kaçıyor. Artık başka bir sistem mi var? Bilmiyorum. Ama bir yandan iyi, bir yandan kötü diyebilirim. P V P olması çok iyi. Ben P V P seven biriyim. Özellikle Elder Scrolls ya da Guild Wars ikide P V P yapmayı çok seviyorum. Ama bu oyunda bu P V P sisteminin geliştirilmesi lazım. Olması güzel bir şey diyebilirim. Hani artılarla eksilere bakacak olursak, toparlayacak olursak arkadaşlar, bence eksiler ağır basıyor. Bu oyunun, e, pay to win'i iptal etmesi lazım bence. Ama yapımcılar bir şekilde para kazanacak diye söyleyenlerin de olabilir. Evet, oyuncular bir şekilde para kazanacak ama emin olun, para kazanmak oyun içinde bir şeyler satmak değil. Zamanla zaten kendi kaliteni belli ettikten sonra yeni oyuncular da çekeceksin. Kostüm olarak da para kazanacaksın. Ama farklı şekilde şeyler yaparak para kazanmaya kalkarsan parası olmayan ya da oyuna para yatıramayacak durumda olan insanlar bir süre sonra oyunda ezildiği için oyundan soğuyacaktır. Yani benim düşüncem bu sistemin biraz daha kısıtlanması gerektiği.
Onun haricinde oyunun Türkler tarafından M M O R P G olarak piyasaya sürülmesini takdir ediyorum ve buna benzer yeni gelişimlerin bizi yakın zamanda karşılamasını bekliyorum diyebilirim. İnşallah daha iyi oyunlar görürüz. İnşallah yapımcılara buradan sesimizi duyurabiliriz. Diğer YouTuber arkadaşlar da aynı şekilde fikirlerini dile getiriyorlar. Bence oyuna bir şans verin. Oynayın, deneyimleyin ve fikirlerinizi aşağıda yorum olarak bırakın. Aşağıya açıklama kısmına da oyunun Steam profilini bırakacağım. Oraya gidip oyunu satın alayı deneyebilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Oyunlu kalın.
Dünyanın oyun haritası burada. Her hamlede zafer, her bir seviyede şan şöhret, joystickler.